Bak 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 çalımlara bak, şiir gibi be. Görüyor musun çalımları?
Ha, görüyorum. Keşke şunları maçta da yapsaydım be. Ama bütün çalımları sen yedin. Asya, iyisin değil mi? Sıkılmıyorsun.
Yok canım. Niye sıkılayım? En iyi iki arkadaşı konsolda futbol oynayan bir kız. Niye sıkılsın ki?
Allah Allah, ne yapalım? Seninle örgü mü örelim?
Örgü mü? <laughs> Örgü diyor ya. Sen beni Gözde'yle karıştırdın galiba.
Ya sen lafı döndürüp dolaştırıp nasıl Gözde'ye getirebiliyorsun ya? Ha? Asya, Gözde yakında aramızda olacak. Her ne sorunun varsa bence bir an önce hallet. Artık ortamlarda tatsızlık istemiyorum ona göre.
Bak bak bak. Bak bakalım bu golü o sefiller atabiliyor mu? Geliyor. Şut ve gol! Kim attı? Tarhan attı. Hem de dakika doksanda.
Arasam mı ya? Ne yapsam, ne yapsam? Arayacağım.
Kardeşim çok geçmiş olsun. An itibariyle kaybetmiş bulunuyorsun.
Yanılıyorsun kardeşim. An itibariyle ben kazanmış bulunmaktayım.
Ne oldu be, nereye gidiyorsun?
Geliyorum şimdi.
Selam.
Oo, Kara Sevda.
Ee, Koray konuşmamız lazım.
Bence de konuşmamız lazım. Bak ne yapalım. Buluşup karşılıklı oturup konuşalım. Ne dersin?
Bu saatte mi? Hemen şimdi.
Sence harekete geçmek için geç bile kalmadık mı?
Tamam. Ama ben mahalleden fazla uzaklaşamam. Buralarda buluşalım mı?
Uzaklaşma, uzaklaşma. Sen bana konum at, ben senin direkt yanındayım.
Tamam, atıyorum.
Görüşürüz. Tarhan, Gözde, benim bir işim var. Siz takılın, tamam mı?
Gözde mi? Yalnız benim adım Gözde değil. Asya.
Ya Asya, Gözde mi dedim ben sana? Kusura bakma, kafam çok dağınık. Bir işim var, gelirim sonra, tamam?
Oğlum oyun oynuyorduk. Nereye gidiyorsun şimdi?
Konuşuruz abi, işim var, bay bay.
Koray nereye?
Acelem var abi, sonra sonra.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Kesin Gözde'nin yanına gitti. Bak adım gibi eminim.
Gözde'nin yanına mı gitti dedin?
Ee, bizimki sadece bir tahmin değil mi Asya?
Bak abi, Koray bu son zamanlarda çok değişti. Sürekli o Gözde denen kızın peşinde. Ve ben eminim yine o kızın yanına gitti.
Neyse boş ver. Koray'ın ne zaman geleceği belli olmaz. Biz gidelim.
Kendinize iyi bakın gençler. Abi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Yine ne haltlar karıştırıyorsun acaba Koray?